Evet, Dost SK Yönetim Kurulu'yla birlikteyiz. Öncelikle iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. Oldukça zevkli bir mücadele oldu. Kazandınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerini almak istiyorum. Erol, senden başlayalım.
İlk başlarda baskılı oynadık. Attığımız iki golle öne geçtik. Daha sonra biraz bir gerileme oldu. Sonunda arkadaşlar sağ olsunlar bastırarak maçı aldık.
Evet, tebrik ederiz. Adnan abi, bugün sen oldukça gergindin ama maçın son düdüğüyle birlikte senin yüzün gülmeye başladı. Nedir görüşün?
Öncelikle iki takım da tebrik ederim. Gergin olmak normaldir. Çünkü <clears throat> kaç haftadan beri şanssız mağlubiyetler aldık. Geçen haftada 4 seneden beri bu iddaa Rakipbul Ligi'ndeyim. <clears throat> Öyle bir gol görmedim. Maalesef <laughs> o golle berabere kaldık. Ondan hafta boyunca stresliydik zaten. Bu maçı almak zorundaydık. Futbolcu arkadaşlarım da maçtan önce <clears throat> toplanıp hepsi. Adnan abi bu maçı senin için alacağız dediler. Sağ olsun hepsi. İnşallah Dost SK bundan <clears throat> sonra da istediği hedeflere ulaşacaktır.
Arkadaşlar
Dost SK her zaman Dost SK'dir.
tebrik ediyoruz.